İzmir Bergama'da bulunan antik çağın kültür başkenti Pergamon Akropol'ündeyim. Akropol yukarı kent demek. Kenti yukarıya yani ovaya hakim olan yere kurmuşlar. Ardından da aşağıya doğru genişlemiş. Maalesef buranın tapınakları, hazineleri kaçırılıyor. Almanya'da Pergamon Müzesi'nde sergileniyor. Bergama her dönem çok kıymetli çünkü İncil'de bahsi geçen yedi kıyamet kilisesinden birisi Bergama. Bugün benim size aktaracağım efsane ise ölümün giremediği bir şifa merkeziyle ilgili. Üstelik bu efsanenin sonu tıbbın sembolü olan yılanla bitiyor. Gelin burayla ne alakası var birlikte görelim. Burası Asklepion denilen şifa merkezi. Dünyada ilklere tanık bir yer. Hatta dünyanın ilk psikiyatri hastanesi olarak adlandırılıyor. Aynı zamanda İbn Sina ve Hipokrat'la birlikte tıbbın üç büyüğü arasında sayılan ünlü hekim Galen de burada yetişmiş. Asklepion'un tarihi milattan önce dördüncü yüzyıla kadar uzanıyor. Yaklaşık dokuz yüz sene boyunca şifa dağıtmış. Kapısında buraya ölüm giremez yazmaktaymış. Efsaneye göre bitkilerden ilaçlar yapan hekim Asklepios bir gün ölüme çare olan bir reçete hazırlar. Ama bu durum tanrıların kralı Zeus'un hoşuna gitmez. Kendi düzenini bozduğunu düşündüğü Asklepios'u bir yıldırımla öldürür. Ancak tam o esnada hekimin elinde tuttuğu karışım toprağa düşer. Böylece topraktan her derde deva olan sarımsak biter. Ancak Asklepios unutulmaz. Adına antik dönemde birçok yerde tapınaklar kurulur. İşte bulunduğumuz şifa merkezi onun adına yapılanların en ünlülerinden.
Günlerden bir gün durumu çok ağır olan bir hasta şifa merkezinin önüne bırakılır. Öleceği düşünüldüğü için içeri alınmaz. Ölümün giremediği yer olmasının sırrı aslında burada. Öleceklerin dışarıda bırakılmasında gizli. Acılar içinde kıvranan hastanın gözü girişteki bir taş oyuğunun içindeki yılanlara takılır. Sarmaş dolaş durumdaki yılanlar bir yandan sütü içmeye çalışırken bir yandan kavga etmektedir. Hangisi sütten içse diğeri onu ısırmakta ve içtiği sütü tasa kusturmaktadır. Hasta acılarına son vermek için yılan zehri akıtılmış sütü içer ve ölmeyi beklerken derin ve uzun bir uykuya dalar. Öldü sanılarak kaldırılmaya çalışıldığında ise uyanır ve iyileşmiştir. Olayı öğrenen hekim Galen bunun güçlü bir panzehir olduğunu anlar ve bir sütun diktirerek üzerine çifte yılanlı motifi yaptırır. Önceleri şifa merkezinin sembolü olan bu motif zamanla tıbbın sembolü haline gelir. İncil'de yedi kıyamet kilisesinden biri olarak sayılan Pergamon Kilisesi, Hristiyanlığa göre kıyametin haber verileceği yerlerden biri. Kızıl Avlu olarak bilinen Mısır Tanrılar Tapınağı. Roma İmparatoru Hadrianus zamanında Mısır tanrısı Serapis adına yapılmış. Bu tapınak sinagog, kilise ve cami olarak ardı ardına değişiklikler yaşamış ve tarih boyunca kutsal bir alan olarak görülmüş. Antik kentten çıkarılan, üzerinde yılan figürü bulunan mermer sütun, yani tıbbın sembolünün ilk örneği. Efsanemize eşlik eden önemli bir buluntu. Antik dünyanın en büyük kütüphanelerinden biri olan Bergama Kütüphanesi kalıntıları. Kaynaklarda bu kütüphanede iki yüz bin parşömen olduğu aktarılıyor. Parşömen, Bergama'nın insanlığa armağanı. Hayvan derisinin işlenerek üzerine yazı yazılmasına uygun hale gelmesini sağlayan bu buluş, aynı zamanda kitabın, cildin, sayfaların oluşmasını kolaylaştırdı.